Herkese merhaba arkadaşlar, yine bir Among Us videosuna size selamlar. Bugün Among Us oynuyoruz ve en son video 4 gün önce geldi. Yani bayağı bir süre geçti aradan ve ben de video atayım dedim. Yani kimse video atmıyor, baktım ben atayım dedim. Among Us oynuyoruz ve Imposter'e denk gelmesi hiç denk gelmez. Şöyle görevleri yapalım madem. Burada Among Us seri 2 diyebilir miyiz? Deriz. Yani Among Us'ta <laughs> bakalım ne olacak şimdi. En son 4 gün önce gelmişti. Onun PES videosunu orada izlemeyenler izlesin. İnşallah beyaz değildir. Ve bakalım. Ben en son start yazdım. Bir saat başlatmıyorlar. Elektrik olmuş. Ya bence yellow. Niye teker teker çıktılar ki hepsi? Arkadaşlar sizce yayın açmalı mıyız? Yayın açıp yani böyle konuşalım, sohbet edelim. İster misiniz yayın? Ne bileyim. Yayınla oyun oynuyoruz belki, bilmiyorum. İnşallah yayın YouTube'da bu arada. Onunla yazmayı unutmayın bu arada yorumlara. Ben başlatıyorum ya, zaten hiçbir şey belli değil. Fazla da zaman geçiyor çünkü böyle konuşmak lazım. Mesela 10 kişi olacak. 10 kişi de bizden olacak. Herkes de boşaltmış. Geçmiş herkes. Hiçbir şey daha belli değil. Ortalık bir kızışsın. Sonra belli olur. Kafeteryadaki görevimizi yapalım. Yeşil veya yeşil değil. Yanlıştı. Yanlıştı. Şimdi gidelim. Security ve reaktörde var.
Aa, Security'nin tam önünde. Bir dakika, Security'nin tam önünde. O taraftan kim gidiyordu acaba? Oyun başında biz zaten yeşil değil, biz yeşille beraber geziyorduk zaten de. Aynen, security yeşil değil. Yeşille ben değilim. O zaman geriye 3 kişi kalıyor. Kaç imposter vardı? 2. Bir dakika, 2 mi? 2 mi? 1 mi? Storage. Admin. Herkes yerini söylüyor. Buna boşaltamayız. Bunlar birisini asmamız lazım. Asmazsak imposterlar yiyecekler bizi. Oo, 10 kişi olmamız lazım. 10 kişi bir Discord var zaten de. 10 kişi bilen konuşacağız. Öyle daha da soruyor aslında. Çok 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 çok, çok soruyor. Başka kanallardan da biliyorum. Bir dakika. İngilizce yok. <laughs> İngilizce bilmiyorum. Watch izlemek demek. Mavi. Bir dakika. İngilizce'de bitti yer. Çöp bak. Trash çöp demek. Bir dakika. İhtimal çöp. Green. Bir dakika. Yeşil sen purple, hayır yeşil. Benleydi. Kime veriyoruz? Hadi bakalım. İkinci elde oynayak. Bitsin bu elle oynarız. 8 7 6. Ben boşalttım ya. Oo. İki kişi mor. Mor mu? Evet. Ve bir imposter var. Evet. 3 kişi daha. 3 kişi sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Yeşil yeşil yeşil. Yeşil yeşil. Şu reaktördeki görevi yapalım. Bu görev kolay ya.
Aha. Bastı ve aha, kırmızı zaten, evet, geriye kırmızı kalıyor, evet. Biz zaten yeşilden geziyoruz. Red. Red. Bu apaçık belli mi? Biz yeşilden geziyoruz zaten. I think blue diyor. Bence blue diyor. Şşş, alo. Biz yeşilden geziyorduk. Bak I think. Bir dakika. Yeşil apaçık belli zaten. Seninle geziyorduk biz. Aynen bak. Son kişi kırmızıda oy verdi ve bitti. <laughs> Yere buraya ben de ya. Hadi hadi hadi. Kırmızı ne yapacağını anlamadım ki. I am not going to vote. Ha ha ha. Çok komik. Neyse. 7 kişi ölmüş ve biz bu 7 kişinin intikamını alacağız. Hadi be kırmızı, ne bekliyor? Kırmızı verene kadar bekleyeceğiz. Zaten 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kazandık. Kazanmak güzel bir duygu. Ve artık crewmate everyone was an imposter. Yeşil. Helal. Bakalım. Play again. Arkadaşlar devam ediyoruz ve Among Us'a girdikten, tekrar dedikten sonra hiçbir şekilde gelmedi. Gerçekten hiçbir şekilde gelmedi.
Ve ben dedim Brawl Stars'a geçeyim. PUBG'ye geçemem çünkü video bayağı uzun olur o zaman. PUBG videosu da yakın zamanda gelir diye düşünüyorum. Yani ben de PUBG çekmeyi düşünüyorum. İşte 31 tane karakter var. Karakteri var. Çıkmayan karakterler bunlar. O zaman ödül avına girek. Colt'ta iki tane yıldız gücü var. <coughs> Ödül avı girek. Bir el. Sonra çık, sonra bitirelim videoyu. Adamların like bak ya. Hepsi soru işareti bir de o linklerin. Tam şeyle almalı kartı. Niye kasıyor? Bütün tarı. Bir dakika. Şöyle git. Of, şöyle ulti kastım. Hayır. O ne attı? O neymiş lan öyle? Bak şuraya bir dakika, tamam. Hop. Kolsuzluğum tuttu. Ah, yanlış aksesuar bastım. Hayır, ölme ölme ölme. İşte bu. Hayır, ulti atma Shelly. Shelly. Shelly yapma Shelly. Tamam. Sakinleş. Ayıcık. Hop. Tara'nın küçük peti gidiyor. Pet işte geliyor. Arkadaşlar bu arada Emir başka bir yerde oturuyor. Biz de oraya gidebiliriz yani gidersek de bayağı güzel bir video gelir yan yana. Hiç böyle arama kasma hiçbir şey yok. Yan yana tertemiz video gelir. Ben de çok istiyorum. İnşallah tertemiz bir video çıkarırız. Kazanacağız. 28-21. Oo, bir dakika. Tam kazanıyoruz hala. PUBG videosu büyük ihtimal Göktan'la gelir. Çünkü biz Göktan'la genellikle PUBG oynadığımız için ben de as olmaya çalışıyorum PUBG'de. Şu an elmas 4 bileyim. Kademe böyle bir şey. Ve kazanıyoruz. Easy man, easy game diyerek Çıkalım. Videonun sonuna geldik. Bizim kanalda yine bir şeyler konuşuyor. Neyse. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.